Günün ilk kayınvalide tadımı Rabia Sultanım'la. Nasılsın şekerim?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim. Güzel mantılar yemeye hazır mısın?
İnşallah hazırım tabii ki.
Bak bakalım.
Rengi, boyası, tadı, tuzu şu an.
Boyası mı? <laughs>
Yani ben de ya.
Tamam.
Şu an sadece bu çirkin duruyor ama o şey etmez. Çok güzel haşlamışlar, yapmışlar. Hamuru da güzel yapmışlar. Bayağı güzel, iyi, beğendim.
Neye gülüyorsun içten içe?
Yani bu renge gülüyorum. Hoşuma gitti.
Tamam.
Değişik.
Güzel olmuş değil mi?
Aynen, aynen.
Pancarın rengi geçmiş.
Pancarın rengi geçmiş, et içinde pişmiş. Haşlanmış hamur, ince olmuş, büzüşmesi güzel olmuş.
Beğendin. Hı?
Beğendim.
Afiyet olsun. İkinci tabağın.
Bunun hiç yani lezzet tat asla yok. Hamurunu lastik gibi olmuş hamuru. Eti de çok sert, mantı da çok sert. Bunun tadını asla mantısını beğenmedim. Tamam, büzmeçleri iyi.
Büzmeç. Ne değişik şey, tabirlerin var ya. Böyle değişik değişik.
İşte büzme böyle, büzüyor ya böyle hamuru kattığında.
Neyi dedin? Büzmeç. Yo, ben senin dediğini anlıyorum da değişik değişik şeyler kullanıyorsun.
Heh. Aynen biz öyle konuşuyoruz Sivas yöresi.
Ha, o yörede herkes mi öyle konuşuyor?
Tabii ki canım, sadece ben konuşmuyorum.
Unutmuşum demek ki. Sen biliyor musun ben anne tarafından Sivaslıymışım?
Aa, ne kadar güzel aşkım.
Kız hemşeriymişiz ya.
Hmm.
Gerçekten ben bunu yeni öğrendim. O yüzden böyle söylüyorum. Anne tarafıyla büyümediğim ve hiç bilmediğim için hani böyle bir bakayım dedim neymiş diye. Baba Makedon da anne Sivas. Komple.
Zaten Nursel Hanımcığım, içimiz dışımız bir, zaten çok benziyoruz. Ben seni biliyordum Sivaslı olacağını. Çok. <laughs> Çünkü Sivaslılar çok iyi olur.
<laughs> Evet.
Tipin aynı ben.
Aynen. Kadir'e bakalım.
Hmm. Ay Nursel Hanımcığım ya, öyle bellisin ki Sivaslı olduğunu ben anlamıştım. Ne kadar da güzel bir poz verdik.
Ama o daha güzel. Değil mi?
Hayır, sen güzelsin.
Hayır, sen güzelsin.
Sen güzelsin.
Üçüncü tabağımız. Hemşeri hemşeri böyle bir kaynaştık değil mi?
Aynen. Zaten ben seni seviyordum, belliymiş bak. Kanım kaynıyordu, hem de iyiliğinden dolayı.
Allah!
Ne oldu?
Nursel'cim bu olanca tuzu buna koymuş. Ondan sonra bir de üstelik eski bir şey var. Hem tuzlu hem eşki. Bunun tadı asla yok, eşki. Resmen eşki. Bu ne sıktı acaba bilmiyorum ama.
<laughs> Limon mu sıktı, ne yaptı?
Rengi boyası iyi. Bunun da duruşu iyi. Yani iyi, güzel yapmışlar. Ellerine sağlık ama bu eşki, bayağı eşki.
Anladım.
Eti pişmiş. Kendi üstü hamuru pişmiş. Hamuru yuka açmış. Yani ince açmış, güzel ama tadı eşki.
Hı.
Normal mantı değil. Hamur mantısı değil yani.
Anladım.
Fişne yiyormuşum gibi oldu şu an.
Çok enteresan. Niye öyle geldi tadı acaba?
Bilmiyorum.
Son tabağın şekerim.
Bu da sert, çiğ, pişmemiş. Bu da hamuru iyi açmış ama bu da aynı lastik gibi, şu tabak gibi. Birazcık eti pişmiş.
Hamuru mu uzuyor?
Hamuru lastik gibi. Hamuru çok güzel yoğuramamış. Yani mantı hamuru değil.
Anladım.
Eti sert, tadı normal, tadı iyi. Dört dörtlük değil yani.
Karıştı kafan ha. Güzel mi, beğenmedim mi anlamadım yorumundan bir şey.
Yani beğenmedim derken mantı tadı yok.
Hamuru lastik gibi diyorsun.
Hı.
İçinin köftesi sert mi?
Eti pişmiş, birazcık sert.
Peki. Hadi ver puanlarını.
1, 1, 1, 5.
Dördüncü tabak 1 puan, üçüncü tabak 1 puan, ikinci tabak 1 puan, birinci tabak 5 puan.
Çünkü o güzeldi. O güzeldi.
Hemşerim, yürek mi yedin sen?
Mantoydu.
Ne yaptın öyle?
Evet.
Hiç üzerine düşünmedin bile.
Düşünmeyeceğim çünkü ben...
Hiç acımadan 3 tane bir kullandık. Şu çok ekşi diye tanımlayamadığın tabakla başlıyoruz.
Bayağı eski bu. Bayağı eski bu.
Hazır mısın?
Hazırım.
Aç görelim. Yeşim, Yeşim'i eledin.
Oo, sen Yeşim'e bir verir miydin ya?
İnanılmaz.
Çünkü hiçbir kusur bulamadı tabakta.
İnanılmaz.
Her şey güzel.
Eski avu bir fişne yiyorum sandım.
Yuka, yuka ne?
Yuha yuha.
İnce yani.
Yuka değil.
İnce.
Tamam ince ama
Yuha. Tamam, yakaladınız. Hiçbir şey.
yakalamadım.
Ekşi ne ekşisi?
Eski aşkım bilmiyorum.
Ben limon mu sıktım?
Orayı bilmiyorum. Gel ağzından bak.
Tuz. Ben Allah'tan tadına bakıyorum. Ben o kadar fazla yetiştiriyorum ki sayının üstünde yaptım.
Hı, bak. Tamam.
Kendim yiyeyim de tadına bakayım kayınvalideler acaba ne uyduracak diye. Ne o ekşiyi aldım, ne o tuzu aldım. Tuzu zaten alamazsınız. Su da haşlanan. Bakın kızartma yapmıyoruz, başka bir şey.
Bayağı tuz anneciğim.
Sizce nasıl tuzlu oluyor ya?
İyle tuz. Vallahi yeşim.
Ya bak deyin ki Yeşim ben seni çözdüm.
Anneciğim.
Şak diye anladım.
Deyin ki ben oradan yakaladım. Yeşim bunu sen yaptın diye düşün.
Aşkım Yeşim sen bunu yapamazsın. Çünkü hem eşki hem tuzlu.
Ben.
Evet. Ya Yeşim sen limon sıktın kesinlikle. Çok eşkiydi mantın.
Rabia abla gerçekten sen 2 gündür hatta uzaya gittiğinden beri iyi değilsin. Ya gel biraz dünyaların içine karış. Yarın bakalım ne olacak. Bugün ekşi dediniz, yarın tuzlu dersiniz. Beni bulmaya çalışıyorsunuz, ben sizi bulacağım ama.
Yeşim, kahve almaya gittim. Ne gördüm biliyor musun?
Ne gördünüz?
Hemen söyledim yönetmenime.
Ne oldu?
Ne gördüğümü canlı canlı görmek ister misin? Ben böyle bir şey görmedim.
Ne emin değilim.
Şunu bir izleyin.
Simit mi? Ne oldu?
Şu an yemekhaneden canlı canlı Beyhan Hanım'ı görüyoruz.
Aa.
Ana.
Ne yapıyor peki?
Ne yapıyor bu?
O sabah konuştuğumuz kaç tane simit almış?
Alo.
Simit mi?
30 taneydi.
Bütün simitleri almış önüne, simitleri yiyor.
Aa.
Allah.
Beyhan anne, gerçekten doymuyorsun. Ben seni artık doyuramadım ya. Kaç yaşında kadınsın. Bunları sana ben mi öğreteyim?
Ben inanamadım yani gördüğümde kahve alırken. Hiç çaktırmadım.
Ben artık inanıyorum ya. Artık inanıyorum.
Gidip basalım mı onu?
Vallahi basalım ya.
Pes ya, pes.
Gel kız.
Ben de mi geleyim?
Gerçekten Nursel Hanım.
Sen bekle burada.
Ana.
Biz Yeşim'i.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Biz neyin derdindeyiz?
Şimdi Beyhan Hanım düşünsün.
Ne çabuk acıktı
Yürü.
Yani
acaba?
Ya.
tadımlamaya gelirken de simit yenmez. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Beyhan teyze buraya simit yiyip geliyor ya. Şimdi tadımlamada nasıl bir yorum yapacak? Ben gerçekten hiç emin değilim ya.
Karnım aç değil, zorluyorum dedi sabahleyin.
Yiğit gel Yiğit. Beyhancığım.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun sen?
Ya ne oluyor size ya?
Afiyet olsun.
Sen ne yapıyorsun?
Simit.
Sen ne yapıyorsun?
Bu ne?
Simit.
Hiç mi görmedin simit ya?
Ya size ne ya?
Bu simitler senin değil.
Bırak milletin simitini.
Nursel Hanım, alma kurban olayım. Alma.
Ne yapıyorsun ya?
Sen nasıl bir kadınsın? Oturmuş buraya gizli gizli.
Bırak, bırak.
Alma.
Vallahi bırak.
Ne olur. Ne olur.
Vallahi bırak. Hiç bırak milletin simitini aldın.
Ya! Ya!
Ben vermem sana.
Dokunacak, dokunacak.
Bunları yedirmeyeceğim ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Dokunacak. Al bunu, al bunu, bunu.
Bak hala yemeği bırakmıyor ya. Bırak, bırak, bırak. Hayır. Kız bak bırak. Ya dur. Ya vallahi Nimet ya bir sakin ol vallahi ya.
Ya!
Ya bak milletin içinde yaptığın şeye bak. Çocuk gibi sarılıyor simitlere.
Bunlar nereden çıktı lan?
Bir de çay getirmiş keyifle keyifle. Ben içer.
Bunlar nereden çıktı?
Biz içeride yarışıyoruz.
Senin tadımın yok mu senin içeride?
Sen ne yapıyorsun?
Tadım yapacaksın şimdi.
Bırak, bırak. Bırak yazık günah ya.
Ya!
Bununla bir kasaba doyar ya. Sen bunu neresine yiyeceksin? Hani miden ağrıyordu, mide rahatsızlığı.
Bakıyorum ya ben buna baktıkça keyif alıyorum.
Bunlar senin çocukların değil, bırak.
Bak şöyle yapalım, dağıtalım mı millete? Bak vallahi dokun.
Yo, almıyor ki onu.
Personele, onları personele verelim mi? Ver.
Hayır! Ana!
Vallahi ben bunları sana yedirmem. Ben bunları sana yedirmem. Boğulacağım bak, boğulacağım. Yok Nursel Hanım, tutun onu.
Yeşim!
Dur.
Ya bıraksana beni.
Vallahi vermem. Vallahi vermem.
Ay düşecek simitler.
Yok. Ya bak ya çocuk gibi. Yok ya. Ya ne simit aşkı?
Çocuk gibi dokunacak, miden ağrıyacak. Tadım yapacaksın şimdi.
Evet. Hayır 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 hayır. Hepsini
Ağrır mı diyor ya bir de. Sen iyi misin? Onun derdi ağrı mağrı değil. Bunları satacak, satacak.
Hayır, yiyor kız.
ben onu Yemez o, yemez. Yarısını yese yarısını da satar, bir şey yapar o.
Yok.
Bunları alalım. Yok ya, böyle bir şey yok.
Tadıma gidiyoruz. Bir çay iç, hazmet. Birazdan tadıma alacağım seni.
Aa, nereye gitsem peşimdeler ya. Nereye gitsem?
Kimsenin ekmeğine bulaşma. Bak simitine bulaşma.
Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya? Bu yaşamın benden derdi ne? Nereye gitsem peşimde. Nereye gitsem peşimde ya. Parasız simit. Ne olacak? Vallahi sinirlendim ha, yemin ederim sinirlendim. Simidim.
Ben böyle bir şey görmedim. Bak bugün 23 Nisan. Aa, bugün 23 Nisan ya.
Ama ona her gün bayram.
İçindeki çocuk çıktı herhalde.
Hep böyle. Hep.
Yeşim hala itiraz ediyor değil mi sana?
Çocuk gibi hepsini böyle kapıyor. İnanamıyorum.
Şaka gibi ya.
Böyle ne?
Şaka gibi.
Aa, nerede kalmıştık?
Bu Yeşim'in tabağını açtık.
O Yeşim'in tabağını açtık. Daha iki tane daha birimiz var şekerim. Şunu da açalım. İkinci birimizi kime armağan etmiş acaba kayınvalidemiz? Aslında güzel iltifatlar yapmıştık bu tabağa. Büzmeçleri, kapama şekli yani. Hoşumuza gitmişti.
Ama hepsi aynı. Ona kaldıysa.
Aç görelim.
Tadı önemli değil mi?
Aç bakalım. Seda 5-1'e kaldı gelinin.
Rabia abla, keşke uzayda kalsaydın. Keşke hiç yeryüzüne inmeseydin.
Gelmemi istemiyor mu?
Yani
Ama senin için çıkmıştım uzaya. Uzaya önce ben gitmem lazım çünkü yoksa Seda gider. Ondan önce bir gideyim, havyu yoklayayım, Sivas'ın da resimlerini çekeyim geleyim.
Niye Seda gidiyor?
Gitmişken Venüs'e benden selam çak, çok severim.
Baş üstüne canım.
Tamam bak, uzaydayken yaramıştı bana. Dün bana 5 puan verdin. Uzay sana yaramıştı.
Evet.
Ama inmek yaramamış.
Rabia abla, keşke bugün de astronot kıyafetiyle gelseydin. Kıyafetin olmadığı zaman bak bana böyle 1 puan veriyorsun.
UFO'nu nereye park ettiysen lütfen ona binip git uzaya tekrardan.
Tamam.
Gerçekten dünya sana göre bir yer değil.
Senin sözünü dinlerim.
Bak zaten Şu birlik tabaktan ben çıkayım.
Teşekkür ederim.
Özellikle ben bindirip göndereceğim onu.
Dönüş biletini alma.
Anneciğim.
Bir tanesine eşki eşki dedin.
Ya anne, şekilleri aynı diyorsun Allah aşkına.
Zaten
Ben buradan görüyorum. Nasıl aynı olabilir ya?
Aynı değil. Bak ikisi değişik, ikisi farklı. İkisi değişik ki dördü değil.
büzmeçleri güzel olan tabağa peki, hani Damla diyor ya ben görsele önem veriyorum, önem veriyorum. Büzmeçleri iyi olan tabağa niye puan vermedin peki?
Çünkü hamurunu beğenmedi, ben yoğuramam diye düşündü.
Evet canım, evet canım. Aynen öyle.
Sen kim yoğuramaz diye düşün.
Yani ben hamurda iyi
Güzel yoğurdu Damla.
Ha,
olduğum için iyi
Hamursu olmaz.
bunu sen yapmış olamazsın.
yoğuracağımı düşündü. Evet öyle düşündü.
Hayır, hamursu olmaz. Güzel yağ yoğurur, lastik gibi olmaz. İçi güzel pişer.
Aa, benim tabağı tarif ettiniz hepsi.
Hayır, hayır.
Büzmeçi güzel, iyi yoğrulmuş.
Seninki eşki.
Ekşi doğru. Şalgamda zaten ne tadı alırsınız? Oo, bal kaymak gibi tatlı.
Ama ötekiler niye eşki değil?
Tamam alamadı.
Öbürleri.
Ya alamıyorsunuz.
Suyunu çekmemiş demek.
Fazla unlamıştır.
Hayır.
Sen kendi tabağını savunsana.
Bir tanesi eşki.
Yeşim'in tabağını savunurken kendi tabağını gömdü.
Ya ben Rabia ablanın kendiyle çelişiyor olmasından şikayetçiyim.
Hayır, hayır. Asla öyle bir şey diyemezsin.
Tabak bambaşka bir mevzu. O zaten neyse.
Asla öyle bir şey diyemezsin.
Nasıl diyemem?
Sen yemek yapamıyorsun canım.
Bu hafta sana güle güle diyeceğiz Seda.
Bakalım sen geldiğin gibi gitme de.
Günün yıldızı. Kendi gelini mi, rakip mi? Hamur işlerinde iddialı gelinin.
Tabii ki, tabii ki.
Sen de iddialısın.
Tabii canım.
Bulduğuna çok emin.
Aynen.
Burçin mi, Damla mı senin yıldızın? Kaldır da görelim.
Damla.
Aç bakalım. Burçin!
İşte kadın biliyor, damak tadı var. Kadın biliyor.
Ne?
Nursel Hanımcığım biliyor.
Ya ben...
Ellerine sağlık.
Bak her şeyimi beğendi. Her şeyimi.
Damla. Hayır bu olamaz.
Bir dakika görsel, hemen görsele bakıyorum.
Tamam bak.
Allah aşkına ya delireceğim. Anne sen şuna nasıl puan veriyorsun?
Tadı güzel anneciğim, tadı olsun.
Anne sen.
Onu bir aradan kaypıltabilir. O bir şey olmaz ama tadı güzel anneciğim.
Anne tadın Allah Allah ya neyin
Ya
Evet.
tadı
Damlacığım tadını beğendi, büzmesini beğendi, her şeyini, içini dışını beğendi.
Tadını beğendim. Evet.
anne Allah Allah aşkına anne ya bu ne anne bu ne ya?
Damla emin olmasam 5-5 vermezdim. Çok emindim. Hayır, ben beğendim.
Ya sen zaten bu tabağa 5 veriyorsan ben buradan gitmek istiyorum. Ben gitmek istiyorum ya.
Rabia teyzeciğim teşekkür ediyorum.
Ama ben çok beğendim. Ne yapabilirim?
Ben gitmek istiyorum ya. Ya görseli her zaman sana diyorum ki ben şekilciyim anne şekline bak. Ya sen lezzete verecek.
Tamam, şekli öyle şekli aynı.
Bak lezzetine diyorsun ki ben bak nasıl aynı ya?
Hepsinden aynı şekli.
Nasıl aynı? Anne şimdi gösterdim kameraya.
Ne büzmeçleri güzel dedim benimki.
Sadece birisi büyük olmuş. Ne olmuş? Bir şey olmaz.
Ha sen Burçin tabağını mı bana savunuyorsun?
Savunmuyorum ama onu beğendim diyorum.
Sen onu beğenebilirsin.
Damlacığım hepsini beğendiğini söyledi.
Baktın bak iki tabak arasında kaldın. Onu beğenebilirsin. Geldin şekli daha mı güzel? Damla bunu yapar deyip buna 5 vereceksin sen.
Tadı güzeldi.
Hala tadı güzel diyor ya. Hala tadı güzel diyor ya.
Git bir veriyor.
Ya kadın tadına verdi zaten.
Hayatım tadı vermeyecek.
Büzmesine verdi, tadına, içini dışına verdi.
Gelinine verecek bak. Burası tada verme.
Aşkım seni bulamıyorsa yapabileceğimiz bir şey yok.
Ya nasıl bulamıyor?
Bulamıyor kadın.
Bak iki tabak arasında kalıyorsa eğer şekli daha iyiyse gidip ona vermek zorunda.
Bulamıyor.
Beğense de bana vermek zorunda.
Rabia ablacığım biliyor musun? Bugün sana kanım ısındı. Seni bundan sonra daha çok seveceğim galiba.
Yapamam gerçekten. Benim elim o kadar kötü bir mantı yapamaz. Ne yapıyorsun sen anne ya? Aklın yine Sivas'a gitti. Benim tabağıma bir verdin.
Damla bas bas bağırıyorsun ya, şekline baktım, tadına baktım. Bulamadım, ne yapabilirim?
O şekli ben asla veremem ya.
Şekillerine ne var? Gayet güzel büzmüşüm değil mi Rabia?
Ortadaki büyük tamam, şekli birisinin değişik de tadı iyiydi.
Gayet güzel.
Ya tadı iyiye vermeyeceksin anne, şekli güzele vereceksin.
Bak tadını beğenmiş.
Sen tadını beğensen bile gidip benim tabağımı bulmak zorundasın.
Ben onu yapmıştır diye düşündüm Damla.
Ya bak sen şimdi dedin ya o rengi çok güzel. O renk şu an size çok, ya bize çok yakışır o. Bize çok yakıştı o renk. Böyle kıpkırmızı gidelim biz buradan.